Koç sen şimdi Master'a kassan hesabı, sonra dayıya versen, desen ki bu elo'da üç oyun at, üç win al, kazanırsa sen ona, kaybederse o sana bir şey versin. Sen karışma ona ama kendisi yapsın her şeyi. E tamam, o direkt bana bir şey alsın o zaman. Ben hiç Master'a hesap kasmayayım. O da hiç üç oyun oynayıp zahmete girmesin. Bana direkt göndersin ne alacaksa. Dayı bana borcum var. Şansa ya kazanırsa. Tamam o zaman ben sana o zaman ben sana şöyle bir şey göstereyim. Bak yukarıda ne yazıyor. Dayı D C gelsin biraz da şarkısız küfürleşmeli takılalım. <laughs> Ya Allah'ım ya. Koç Kore Challenger Elo'da bir maç atacaksın. Win olursa bir milyon dolar, kaybedersen yüz k dolar kabul mü? Kore Challenger Elo'da bir maç atacaksın. Kazanırsan bir milyon dolar, kaybedersen tamam kabul. Direkt kabul. Support seçerim. Dojlama şansın var mı maçı? Pik ekranında. yüz k dolar nereden bulacaksın? Evi satarız. Evin yüz k dolar mı ediyor? Yok lan, etmez o kadar. Bakayım dur. İnternetten bakalım hemen. O kadar etmiyor. Koç anime önerir misin izliyorsan? Hajime no Ippo izledim en son, onu izle. Ya kesin izlemen gerekenlerden bence One Outs'u kesin izle. One Outs bence çok güzel. Kuroko no Basket çok güzel. Jujutsu Kai... Jujutsu konuşamadım. Anladın sen işte. O Kaizen'i izle. One Punch Man'i ben üç kere izledim. Onu da izleyebilirsin. Attack on Titan iyi. Oo, Demon Slayer. Çabuk Demon Slayer izle izlemediysen. Çabuk. Çabuk yani sakın duy. Hani anime onu bir izledikten sonra konuşalım. Demon Slayer böyle bir şey yok. Bak böyle bir şey yok. Demon Slayer'daki başrol benim mentalime bağlı abi. Hani benim mental o çocuğun mental aynı yani. Dur bak hatta durun. Bak bende bunlar da var. Bak geçenlerde buldum şöyle bir tane Luffy'miz var elimizde. Bence bayağı güzel duruyor. Dur şöyle ekranı büyüteyim. Şöyle bir tane Luffy'miz var. Bence bayağı güzel. Şöyle de bir tane Demon Slayer'ımız var. Bak. Arkada da çantası. Bence gayet güzel. Tanjiro. Oğlum Hazer'cim unutuyorum ya. Ne yapayım kardeşim benim. Çok anime izliyoruz oğlum bu aralar. Yemin ediyorum bak Hajime no Ippo'yu izliyorum. Başroldeki çocuğun adı şu an direkt canlanmıyor aklımda. Ha Makunouchi ha. Geldi direkt öyle düşününce.
Dar mıyım ağlamam. Mesela şu an bizim jungle Warwick'i bulsam hep de bu Kassadin'in ağzına sıçarım da.
Die with grace.
Adamı haritada görmüyorum yani şu an.
Like what you see.
Ben bir animeci veletler ne arıyor chatte mi? Kardeşim kusura bakma da Beyblade'le Yu-Gi-Oh izlemedin galiba.
Power requires precision.
Bak bekledik. O inceydi. Ah kalkanını beklemem bayağı iyiydi. Son manam vardı da Warwick biraz fazla güçlü olmuş orada. Abi asırlık almak istiyorum da bence Liandry çok daha iyi bu maç ya. Liandry alalım. Karma olmasa bence de kesmiştim o Warwick. Yavaşlamasam çünkü o fear'ını yemezdim Warwick. Zamanda izlediğimiz Bakugan vesaire sayesinde. Bakugan mı? Bakugan ne Yusuf? Sen Ben on de izledin o zaman. Gerçi Bakugan çok şey olmayabilir ya. Ben tenlik olma. Bakugan iyiydi. Bakugan iyiydi. Sözümü geri alıyorum. Bakugan'ın şeyleri falan da fena değildi aslında.
Do you have any?
Bu arada Kassadin'in farmının farkında mısınız? Ben bir potu basayım, ne olur ne olmaz potu. Şöyle bak, base atmış vibe'ı veriyorum şu an Warwick'e. Şey diyorum, ulan Cassiopeia nerede dedirtiyorum Warwick'e. Şöyle bir anda çıkıyorum Kassadin base atarken tık base'ini de bozuyoruz. Şöyle yanlamasına bir W. Genelde tüm minyonlara değdirmek adı altında bir çalışma.
I like to be the last
Warwick'i botta gördük. Yat oğlum Kassadin, hayırdır sana. Plate'i almayacağım. Aslında alabilirdim biliyor musunuz ama neyse ya, boşver. Map'te herkes görünürken alınmalı. Abi erken base atmak iyi ya. Bak şimdi alırız o plate'i. Minyonlar alamadı zaten. Biraz tryhard oynayalım bakalım Kassadin'e karşı. Warding'imizi de yapalım. Şuraya ward'umuzu atalım. Warwick en son top side'tı. Şuraya ward attı adam.
Q'sunu kullandı. Öne çıkabilirim bir tık. Bu arada Warwick gelse öldüremez miyim ben ikisini de ya? Bence öldürürüm.
Think what I could offer.
Aa, ultisi varmış, olmasa keseceğim onu da. Aa. Helal lan. Aa, Q?
An ally has
Yoktu herhalde Q'su. Evet, ultimizi biraz erken atmış olabiliriz.
You have been slain.
Ha, Warwick'i hiç düşünmedim. Benim hatam.
Enemy has
Bu da benim hatam. War... Bu dangalak Hecarim de bana ping atıyor orada. Sanki gelecekmiş gibi. Bu adamların bu maçı kazanma ihtimali yok ya rakibin.
destroyed a turret.
V V olmasa da ölür müydü? Bilmiyorum. Bak mesela adam plate almak için tribe girdi diye.
Your team has destroyed a turret.
Belki Ignite falan varsa ölürdüm ya. Ama Ignite yoksa ölmeme ihtimalim yüksekti bence. Ya ay senin ama ya. Of. Vallahi of ama ya. Bir de adamdan kaçılmıyordu ya ultim falan yokken. Acaba şey mi alsaydım ya? Crown mu alsaydım? Yok ya, Liandry her türlü daha iyi. Ornn, Warwick, Kassadin falan. Bu daha iyi. Ben niye bu arada dev kemer aldım? Ben bunu bitecektim. Oo, bu arada biz fena trolledik bu ildi şu an.
I know.
Hadi Warwick oğlum. Benden başka kimseye gank atamıyor mu? Bu ne? One Out birinci bölüm baktım geldim sarmadı. Oo Arda. O zaman sen animeden çok anlamıyorsun gibi. Adamların maçı yani kazanma ihtimalleri inanılmaz düşük ya. Her yerden push yiyor adamlar yani. Try darlıyor. Ben darlıyorum Kassadin'i. Bu arada bak bu adam mesela bu manayla nasıl duruyor bu koridorda? Warwick gelecek banko yani. Warwick zaten ben hariç hiç kimse gitmiyor. Baksana oğlum. Her yerde baskı yiyor şu an adam. Hiçbir şey yapmıyor mesela. Try'a falan gitmiyor. Beni bekliyor yüzde yüz yani. Bırakacağım. Kassadin base atarsa atsın ya, uğraşamam.
An enemy has been
Bak botta gözüktü şimdi. Kassadin top'ta.
Careful now.
Your team has destroyed a turret.
Çok C S diff var adamla aramda ya. Önce mid'e gideyim. Mid farm alayım. Koç, son zamanlarda script çoğunluğu hakkında ne düşünüyorsun? Abi Okan'cım, o konuda çok bir şey düşünesim gelmiyor ya. Hesap satılışı bu kadar çok olduğu sürece script'in önüne geçemezsin abi. Adam banlandıkça yenisiyle geliyor zaten. Koç, banlanmıyorlar bile T R'de ya. Banlansa da bir şey fark etmeyecek gibi kardeşim. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ha, Warwick bot da. Warwick yine tapta diyecektim valla.
An enemy has been slain.
Oo, Kassadin bayağı vurdu lan bize. Ama orada Kassadin'e fokuslamam lazım mesela. Karma'yı kesmeye çalışıyorum. Yanlış yaptım mesela. Direkt fokuslayacaksın şeye. Sen, beni kesecek olan zaten Kassadin. Kassadin'e fokuslasam adam bana öyle dalamayacak falan filan. Şu item mitik olsa belki yine yaşardım orada. Abi late game'de Kassadin'den güçlü hangi char var? Bu arada Kassadin'den güçlü, yani net şekilde güçlü diyemezsin ama hani fight'tan fight'a değişir. Mesela Tryndamere atıyorum. Kassadin'e karşı çok güçlü bir şampiyon mesela. Özellikle mesela bu dakikalarda falan böyle side lane'de yakalasın try ağzına sıçar Kassadin'in. Mesela Nasus hiçbir dakikada Kassadin'e kaybetmez yani. Nasıl yakalayacak Try Kassadin'i? Ghost'u var ya. Bir de side lane'de siz kazanma koşulunu adamı kesmek olarak algılıyorsunuz. Sen ada, adam senden kaçıyorsa yan koridorda güçlü olan sen olmuş oluyorsun. Koridoru ittiren sen oluyorsun. İstediğini yapıyorsun. Yani o mantıkla düşüneceksiniz siz o olayı. O zaman Ornn da Try'a ölmez mesela. Adam defansif oynar. O mantıkla. Kassadin Kayle'ı öldürebilir ya. Ultisine Zhonya bastığı zaman Kassadin Kayle'ı öldürür. Yaramaz bu bildiklerin, zorlamak laneti aklımı. Bu arada Try bize baron aldırdı mesela şu an. Yan koridordaki gücüyle. bir ve birde değil, scale olmak açısından. Bence yine Kassadin daha güçlü ya Kayle'dan. Kayle'la gidip bazı fightlarda falan böyle rakibe yetişemeyebiliyorsun. Rakip seni kite'layabiliyor, outrange edebiliyor falan. Kassadin'de hiç öyle dertlerin yok ya. Çok spesifik şeyler olması lazım yani Kassadin'in iş yapmaması için. Mesela normalde şu an Kassadin'i birebir de yenmek istiyorsam şu an bir Banshee alıyorum mesela. Banshee aldığım an o Kassadin'e karşı inanılmaz güçlü olurum. Yani uzun süre öldüremez adam beni bu build'iyle. Bak Ezreal'ı zonluyoruz şu an. Tamam, güzel. Bak orada fight'a katılmadım aslında. Ama bir yandan da fight'taydım gibi düşünün yani. İlla ben orada gidip Ezreal'a vurmak zorunda değilim. Ezreal bizimkilere vurmadığı sürece zaten o adam orada ölecek.
Kassadin fena vurdu yalnız ha. Trybot'tan inip açmış zaten. Bu arada biz çok yavaş oynuyoruz oyunu. Maç sıkıntıya girecek. Adamlarda Ornn falan da var. Try'ın tapa çıkması lazım normalde şu an. Try ölürse sıçarız orada bu arada. Hele bir de Kassadin'e falan ölürse. Evet. Korktuğumuz başımıza geldi. Oo, ta adam fena kötü bir ulti geldi orada. Bizim lane'leri hepsini pushlamamız lazım. Try bizi beklemiyor o konuda. Mesela e, Drake Mirake aldık. Anca yani koridorlara geliyoruz. Try orada bizi beklemedi, hata yaptı. Neyse Kassadin artık olacak yani. on altı ona yapacak bir şey yok. Hatta Rabadon'u da bitirecek şimdi. Kassadin fena güçlü olacak. Bize Try oyunda çok geri düştü ya. Baksana adam iki buçuk item. Yani oyundaki herkes iki buçuk item zaten. Yani ekstrası kalmadı Try'ın. Şampiyon gücü var sadece şu an.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Bak işte böyle grup olduk mu bizim komp bayağı iyi. Bu arada Kassadin gelmezse üç inhibitör açtık.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Abicim ben anlamıyorum niye tapa çıkıyorlar ki? Neyse hadi çıksınlar bakalım.
Team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. You have slain.
Oğlum ne yapıyorsun lan o Ornn?
An ally has been slain.
Aa. Ah ah bir saniye milisaniyeyle adam şey yaptı. Bu arada baronu verdik, oyunu kaybettik şu an. Ah. F F verelim. Var ya yemin ediyorum milisaniye ile adam bizi öldürdü ya. Suratına bir koysam ultiyi. Baronu alamadılar mı adamlar? Oo süper. Try'dan kötü kötü bir T P bence. Oo çok kötü. Çok kötü öldü. Warwick gidiyor kesmeye. Çok kötü oyun Try'dan. Taptan kaç, taptan kaç. Çok kötü oyun Try'dan. İğrenç. Yani daha iğrençini ben nadir gördüm. Aynısını tapa yapsa mesela. Kaçtı mı lan? Yok, Warwick var. Kassadin var. Aynısını tapa yapsa, ölümüne gitse efsane mesela. Bu arada Kassadin trolledi burayı. Bence orada her türlü oynardı. Kassadin base atmış. Oo, Warwick de botta. Adamlar bu arada fena trollüyor lan oyunu.
Oh, çok güzel troll adamlardan yani, öyle böyle değil. Çok güzel trolledi adamlar. Bu arada Gargoyle mı alsam ya? O Cassiopeia O T P bir herif var ya. Evet, Gargoyle alacağım ben. Zaten A P'm falan şu an iyi. Cehennem maskesi bile alabilirim yani. Broken Blade build'i. Abi top'u pushlamamız lazım ki bizim. Böyle bir midden gidiş yok yani.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Güzel.
Your team has destroyed a turret. Down. A summoner has disconnected.
Hmm. Niye güzel maç bence. Kötü değildi yani. Daha iyi olabilirdi maç. Kesin olabilirdi. Özellikle ben orada Kassadin'i çok ezdiğim bir dönemde biraz daha defansif oynayıp biraz daha totem falan atsam, biraz daha Hecarim'le oynasam çok daha kolay maç olurdu ama yine grup olunca Seraphine, Senna falan Hecarim bu üçlü bayağı güçlü oluyor. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yine görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.